Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim ama bu bizim sabah falımız olacak. O yüzden hepinize kocaman kocaman günaydınlar. Hadi bakalım fal yorumumuzu yapalım da günümüz de bir aysın değil mi yani? İlk önce benimle başlıyorsunuz güne diye düşünüyorum. Evet, neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Açalım bakalım fincanımızı. <clears throat> Şöyle bir bakalım. Şimdi fincanımızın dibinde aslında gerçek bir göze benzeyen göz var. Ama bu böyle nazar falan gibi değil. Sanki böyle gözünün, hani böyle gözün bir tarafında bir şey çıkmış gibi ya da gözünde bir ağrı, acı falan hissediyormuşsun gibi bir his geldi bana. Şimdi şöyle bir bakalım. Fincanımız evet genelde hareketli, yani genel olarak hareketli bir fincan çıkmış. Şimdi şöyle dikkat edersen hemen şu fincanın dibinde bir şeyler gördüm. Onları sana göstereceğim. Bak şurada iri yapılı elbise giymiş bir kadın var. Gördün mü? Bak hemen burada. Arkasında 1, 2, 3 kişi. Hemen önünde de 1, 2, 3 kişi. Şimdi bu ne gibi diyeyim sana? Önünde 3, arkasında 3 var ya. Yani burada hayatında bir sorumluluk paylaşımı gibi ya da bir aile meclisini temsil ediyor gibi değil mi? Kadın merkezde, kadının merkezde olması, bu kadın sen olabilirsin muhtemelen ya da senin hayatında da hani böyle dominant bir figür varsa bu da olabilir. Yani bir karara öncülük ettiğini gösteriyor. Yani bu grup bir yere gitmeye çalışıyorlar. Yani bu bir mekan değişikliğinden ziyade sanki böyle bir fikre doğru bak ulaşmaya çalıştıkları yer sanki şurası. Buradan yukarı doğru yükselmek istiyorlar gibi görünüyor. Şimdi burada ne olabilir bu? Bu ailenin içinde dikkat et, sıkıntıda, ayakları sıkıntının içinde. Yani o sıkıntıdan artık çıkmak istiyorlar diyebilirim. Yani bir çözüme kavuşmak, çözüme kavuşmak için atılan adımları sanki gösteriyor. Şöyle fincanın hemen sap tarafında dikkat edersen bir tane balık var. Bu haneye doğru girecek olan saf bir kısmet diyebilirim. Dikkat et, 3 rakamı var. 3 rakamının olması da bu kısmetin zamanlamasına işaret ediyor. Yani 3 gün, 3 hafta, ayın 3'ü gibi. Yani balığın bu fincanın sap tarafında olması bu haberin ya da paranın çok yakında elini attığın yerde olduğunu müjdeliyor. Yani çok hızlı bir şekilde çok yakında gelecek. Şöyle bir bak bakalım. Mesela bak hemen şurada bir tane uzun uzun bacakları olan bir kuş var. Hemen burada yine bir tane sanki böyle deve kuşu gibi bir kuş var. Burada yine bir tane kuş var. Bak çok, ama bu kuşlar yani öyle şey değil. Bu bir deve kuşu bak. Deve kuşunun sırtında kocaman bir tavuk. Bu şöyle Kuş, yani haberci kuş değil, işle alakalı kuşlar bunlar. Şimdi çok fazla yoğun kuş figürleri görüyoruz değil mi? <clears throat> Yani aile içi bereket, bazen de küçük ama hani tatlı telaşları simgeleyen hani ne olabilir? Tatlı telaş dediğimiz belki de bir iş görüşmesi gibi. Birçok iş görüşmesi yapacaksın belki de. Şimdi bir meselede gerçekleri görmezden gelen birine ya da yükü ağır ama getirisi büyük olan bir işe. Şimdi deve kuşu, yani yükü ağır olsa da getirisi büyük olan bir iş diyebilirim ben buna. Şimdi o küçük fırsatın çok daha büyük hantal bir imkana, hani tavuk var ya, hani küçük bir fırsat, yani bir iş fırsatı ve altında deve kuşu olması, o küçük gibi gördüğün imkanın ya da kısmetin çok büyük bir işi ya da bir kısmeti kontrol altına alacağını gösteriyor. Yani önemsiz gibi görünen bir gelişme aslında çok daha büyük bir kapıyı açacak diyebilirim. Şurada dikkat et, bir tane adam var. Bak adamın ayaklarına bak, görüyor musun? Bak resmen <laughs> baldır mı denirdi? Resmen baldırları bile çıkmış. Bak bir adımı önde, bir arkada. Bak ellerine bak. Bak omuzunda oturan bir tane çocuk var. Yani böyle omuzuna bir çocuğu oturtmuş, böyle yürüyor, bu tarafa doğru yürüyor. Şimdi bu omuzunda çocuk taşıyan adam bu güveni ve korumacılığı temsil eder. Yani bu kişi hayatındaki belki bir erkeğin eş, kardeş ya da yakın bir dost gibi. Yani bir yükü tek başına üstlendiğini, şimdi ama bunu hani omuzunda çocuk taşıyor ya ve o tutmuş, yani çocuğa güven veriyor, ellerinden tutuyor çocuğun. Hani geleceğe dair bir umut diyebilirim. Çünkü onu sıkı sıkı tutmuş. Aslında omuzlarında çok yükler taşısa da geleceğe dair o umudunu da yitirmemiş. Onu sıkı sıkı tutuyor yani. Yani diyor ki yeni bir başlangıç yapacak o ilerleyen zamanlarda diyor. Fincanımızın dibindeki koyuluk zaten sıkıntı. Evet, yavaş yavaş dağılacak. Yani burada kuşlar, balıklar bir haber trafiğini, maddi bir ferahlamanın kapıda olduğunu söylüyor. Karşıdaki adam da senin bu süreçte yalnız olmadığını, arkanda ya da karşında sana destek olan bir gücün var olduğunu bize gösteriyor. Şöyle tekrar şuradan devam edelim. Burayı yorumladık. Yukarı doğru uzanan tertemiz aydınlık bir yol. Hemen bir aydınlık kapı. Bak çok yolların çok fazla da aydınlık kapıların var. Bak <coughs> burada bir tane kadın yine çıktı, gördün mü? Yine böyle elbiseli falan, kafası örtülü.
Dikkat edersen kadın sanki böyle bir çocuğun elini tutmuş. Hep bunlar gelecekle alakalı. Hani çocuk nedir? Neslin devam etmesidir, değil mi? Hep bunlar gelecekle alakalı. Ve burada dikkat edersen bir tane de kediyi, bak kedi. Yani diyor ki o çocuk her kimse yani geleceğinin çok güzel olacağına güveniyor da diyebilirim. Bak zaten böyle aydınlık da bir kapı açılıyor. Hadi tabağımızı da dökelim bakalım. Şöyle durdu. Şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi fincanımızda bir kere dışarıdan uzaktan gelen 3 kişi var ama temizler. Temiz birileri geliyor. Şimdi şöyle bir dikkat edersen hani böyle fincanımızın enerjisi bize diyor ki sanki böyle bir kök salma, yük taşıma gibi bir enerji. Çünkü yük taşımayı da sana göstereceğim. Şimdi tabağımızın ortasında dikkat etsene bak, top şeklinde ama gövdesi olan, sanki hani böyle top şeklinde ağaçlar olur ya, tıpkı onlara benziyor. Bu senin kökler işte aile bağlarını, köklü kararları falan temsil eder. Bu hayatında şu an odak noktasının temellerini sağlamlaştırmak olduğunu gösteriyor. Hani ağacın yukarı doğru uzanması diyor ki o kararlı ruhu, yani senin büyüme ve genişleme isteğinin bir yansıması diyor. Hemen ağacın şurada minik bir serçe var. Bak bakar mısın? Minik bir serçe kuşu gibi bir kuş var. Yani şimdi bu kapına gelecek olan çok temiz müjdeli bir haber diyebilirim buna. Hani serçeler genellikle sevinç gözyaşlarını küçük ama kalbi ısıtan gelişmeleri işaret eder. Serçenin kuyruğundan aşağı doğru inen balık var. Yani sanki bir köpek balığı gibi. Bu maddi kazancın geleceğini söylüyor bize. Yani haberler sadece kuru bir bilgi değil de beraberinde bereket de gelecek. Bak serçenin arka tarafındaki kocaman balığı gördüm mü? Yine bir balık bak. <clears throat> Balık hanenin genelini kapsayan büyük bir kısmetin mülk, eşya gibi bunun habercisi. Şurada dikkat edersen sanki böyle S harfi gibi, Ş harfi gibi bir harf çıkmış. Bu Sanki hani S, Ş harfi olan birinin bu gelişmelerle alakalı olacağını gösteriyor. Yani bu kişi sana bir kapı açabilir veya bu müjdeli haberin kaynağı da o kişi olabilir. Şurada dikkat edersen bak ayakları sırtına bu kocaman ağacın topunu almış, top gibi olan tarafını. Sanki böyle sırtlamış taşımaya çalışıyor. Yani büyük bir sorumluluğu tek başına göğüsleyen biri bu. Hani bu ne olabilir? Birinin işte senin adına büyük bir yükü taşıdığını gösteriyor olabilir. <coughs> Ağaç, aile, yuva, iş ağır ama adam onu kararlılıkla taşımaya çalışıyor. Yani yorucu ama sonu huzurlu bir sürece işaret gibi görünüyor. Yani emek verdiğin bir şeyin meyvesini o ağacın dallarındaki serçelerle birlikte alacaksın diyor. Yani özetle fincandaki hani o telaşlı yolculuk hali vardı ya, tabakta daha sağlam bir yere oturmuş. Yani sorumluluklar var. Yük taşıyan adam ama bu yükün karşılığında gelen çok net kısmetler, balıklar, sevinçler çıkmış. Evet. Ve önünde açılacak olan katman katman kapılar. Şimdi soru cevap yapacağız. Önce kart çekelim bakalım. Bak bir kutlama çıktı. Ya biraz dinlenmeye mi ihtiyacım var acaba? Yoruldun mu sen? Şimdi bak ilk kartımız kutlama. Şimdi bu kart bize diyor ki hani şimdi bu geçmişte çıktığı için geçmiş şimdi gelecek yapacağız ya. Bu yakın zamanda hayatında bir başarının ya da bir sevincin yaşandığını gösteriyor. Şimdi bu diyor ki bu hani S, Ş harfi vardı ya, o harfler olan biriyle paylaşılan bir sevinç ya da aile içinde bir araya gelinen bir anda olabilir. Yani içindeki heyecanı dışarı vurduğun, başardık dediğin bir dönemden geçmişsin. Hani tabaktaki o büyük balıkta o kısmetin temelleri aslında. Yani bu kutlama döneminin temelleri orada atılmış diyor. İkinci kartımız meditasyon. Diyor ki tabağın ortasındaki o ağacı sırtlayan adam figürü vardı ya. Bu diyor ki çok fazla sorumluluk üstlendin diyor. Yani şu an bir durulmaya, bir sessizliğe ve ben ne istiyorum sorusuna odaklanmaya ihtiyaç duyuyorsun diyor. Dış dünyadaki kalabalıktan, fincandaki o hani yürüyen insanlar vardı ya, onlardan sıyrılıp kendi iç sesini dinlediğin bir geçiş evresindesin. Ağacın kök salması için de toprağın sakinleşmesi gerekir. Sen de şu an işte aynen o şekilde sakinliktesin.
<clears throat> Gelecek hanemizdeki saklı kalp burada diyor ki yani duygusal dünyanda çok özel bir dönemin kapıda olduğunu söylüyor. Bu kart hislerini bir süre kendine saklayacağını ve gizli kalmış bir sevginin, bir niyetin gün yüzüne çıkacağını söylüyor. Tabaktaki <coughs> serçenin getirdiği müjdeli haber muhtemelen bu saklı olan durumla ilgili. Yani diyor ki duygularını koruma altına aldığın bu süreç sonunda kalbindeki o hani kalp, o şişenin içindeki sevgi var ya veya niyetin işte hak ettiği değeri bulmasıyla sonuçlanacak diyor. Özetlemem gerekirse kutladığın bir başarıdan sonra şu an dinlenme ve kendini bulma evresindesin. Gelecek ise duygularının daha yoğun olacağı ama bu sefer bu duyguları çok daha stratejik ve olarak saklı ya da saklı tutarak yeni yani kıymetini bilerek yaşayacağını bize gösteriyor. Bir de konuşabilseydim çok şeyler anlatacaktım ama hadi soru cevap da yapalım. Evet, geldim. Var ya, tarçını bir görmeniz lazım. O toz tombul kocaman tarçın. Minnacık oldu ya, yemin ederim hayvancık. Yani ağzında yara çıkmış, yemek yemek istemiyor. Ha, bugün birazcık yedi Allah'ıma şükür. O yiyince gerçekten ben seviniyorum. Şimdi demiş ki ben Melek, para bekliyorum. Bu beklediğim para bu ay sonuna kadar gelir inşallah, gelecek diyor. Başka. Ama adınızı yazmamışsınız ki. BTLSHN yazmış. İstediğim evi alacak mıyım? Bu 2026'nın ilk yarısı bitmeden alır mı? İkinci yarısında alır diyor. Ayşe Kaya demiş ki kızım Merve için çıktığıyla evlilik var mı? Peki mutlu olurlar mı? Evet var ve mutlu da olur diyor. Ben Ayfer daha önce de sormuştum diyor. Eşim boşanmak mı istiyor diye. Evet, evet konuşmayı yapmış. Benle boşanma istiyormuş. Aa, üzüldüm. Peki bu boşanma gerçekleşecek mi? Üzgünüm, evet gerçekleşecek. Bu 2026 yılı bitmeden olur mu? Yani 2026 bitmeden olmaz diyor. Yani 2026 yılı bitmeden boşanma olacak mı? Yok, olmayacak. Şu an değil. 2027 gibi falan. Peki demiş ki Benim için boşanmam demiş. Benim için hayırlı olur mu? Peki eşimin hayatında başkası mı var? Gördün değil mi? Ben söylemeyeyim, sen gör. Boşanman senin için daha hayırlı olur. Başkası da olabilir diyor. Züleyha Çiçek demiş ki bir ev gördüm. O ev bana nasip olacak mı? Alabilecek miyim? Çok istedin. İnşallah alırsın. Şimdi <clears throat> dur. Meryem Yıldırım demiş ki ne demiş? AEY tapuyu vereceğim diyor. Verecek mi? Evet verecek. Ben buna cevap verdim birkaç kere. Şimdi Meryem Yıldırım'ın tapusu verilecek mi? Peki bu 2026 yılı bitmeden alır mı tapusunu? 2026'nın ilk yarısında da alır diyor. Deneme 1, <laughs> deneme 1, 2, 3. Deneme 1 demiş ki ev alabilir miyim bu sene demiş. Alabilirsin inşallah, öyle diyor. Ben Çiğdem, bu Şubat mahkemem var. Kocam benden boşanacak mı? Yani bu boşanma benim için hayırlı mı? Boşanacak ve hayırlı sizin için. Hanife Canatar demiş ki maddi sıkıntılarım ne zaman bitecek demiş. 2026 yılı bitmeden maddi sıkıntılar bitmez. <clears throat> Tarih veremiyorum ya. <coughs> Başka soru var mı? Filiz Akçay demiş ki beklentilerim olacak mı? Olacak. Kısmetlerim açılacak mı demiş. Evet. Ev alabilecek miyim demiş. Evet. Mutsuzum demiş. Oğlum bana gelecek mi? Evet. Borçlarım bitecek mi demiş. Evet. Niyazi Bey beklediğim maddi desteği verecek mi demişsiniz. Hepsine de evet dedi. Özcan Şahin demiş ki kızım Ecem nişanlısı Eray'la barışması olacak mı? Olacak diyor. Yani peki bu ay bitmeden olur mu? Bu ay bitmeden olur. Eray Ecem'e yazar mı demiş. Yazar diyor. Ben niye? Ama bir şey söyleyeyim mi? <coughs> Olur. Neden? Retroya giriyoruz. O zaman hani geçmiş hesaplar yeniden açılıyor ya. Ben Nimet, oğlum Cem evlenecek mi demiş. Evet. Peki Cem 2026 yılı bitmeden evlenebilir diyor. Kardeşim Leyla demiş ki kardeşim cezaevinden çıkacak mı? Eski işinde çalışacak mı? İkisine de evet dedi. Ayşe Kaya kızım için çıktığıyla evlilik var mı? Mutlu olacak mı? Evet.
Yeğenim Erdal işe girecek mi? Görkem işe girecek mi? Demiş Ayşe Kaya. Bir de birkaç ay içerisinde demiş. Evet, birkaç ay içerisinde hepsi de işe girecekler diyor. Canlar, bitti. Bugün de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.